Oy oy. Yaşlılar bir uyudu mu bir daha zor uyanır. A gospode. Geleyim, geleyim. Evet. Aha. Yege. Bu işimi görür. Evet. Haydi bakalım. Evet. Zübeyir Bey,
Ne yaparsın sen?
ben yege. Ne ka antika bir yege. Çok eskiden kalma. Şöyle uyku tutmadı. Ben de sizi görmeye geldim. Meraklısınız eski eşyalara, antikalara. Ben gibi. İstedim ki konuşayım sizinle eski eşyalardan, antikalardan.
Kıymetli şeyler hep bir şeyin içinde, altında ya da derininde olur. Mesela vardır herkesin içinde değerli bir şey. Aydınlık gerek çıkartmak için.
Evet.
Haydi, geç oldu. Lazım yatasın değil saat.
Evet, evet.
Hadi, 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 hadi.
Evet, evet. İyi geceler Zübeyir Bey. İyi geceler. Evet.